Merhabalar, hoş geldiniz. Evet, çok harika bir fal. Neydi? Şu anda görüldüğü gibi su falı ve duru görüyü birlikte yapacağız. Bakalım suyun enerjisi sizler için neler söylemekte. Evet, burada bir kayıp var. Nasıl bir kayıp? Kendi enerjinizi bile dağıttığınız, geri toparlanmaya çalıştığınız, sizi yoran bir süreç. İçinizde kalbinizin, duygularınızın adeta ikiye bölündüğünü düşünmektesiniz. Bir yandan ruhunuz, bir yandan enerjiniz adeta dağılmış. Sizi zorlayan birileri var ama çevre mi desem, yani çok değer verdiğiniz insanlar. Böyle iki elleriniz bir arada, alnınızın şakaklarında sanki düşünmektesiniz. Bir şeylerin nasıl olduğu, nasıl bu hale geldiği, neden bu noktada olduğuna dair bir takım duygusal anlamda karmaşalarınız olduğunu gördüm. Sizi reddeden, sizin varlığınızı adeta görmek istemeyen ve bundan dolayı da duyduğunuz çok derin üzüntülerden yana kalbinizin yorgun ve kırgın olduğunu görmekteyim. Birilerine bazı çareler olmuş, belki de çözümler bulmuşsunuz, lakin aynı desteği görememişsiniz. Bir kişinin ruhsal anlamda büyük bir sorunu var. O sorunun bir an önce farkına varmak zorunda kalacaksınız. Bu insan size kendisini yavaş yavaş belli etmiş, bazı işaretler vermiş, adeta bir depresyonik, patolojik bir ruh haline haizlik var. Bu kişi hakkında dikkat etmelisiniz. Çevrenizden birinin dili ve gözü öyle üzerinizde ki şurada gördüğünüz adeta ok gibi sizin hanenizin üzerine adeta bu ok yönelmiş durumda. Sanki bir asker, bir polis, sanki böyle görevli rütbeli birisi. Bu kişiden alacağınız bir haber, böyle bir iletişiminiz olacak. Şurada pimi çekilmiş, üzerinize doğru atılmış bir bomba. Altından nasıl kalkacaksınız, ne yapacağınızı şaşırdığınız bir konu. Her konunun üstesinden gelmek için gösterdiğiniz büyük bir çaba var. Evinizin etrafında, çok uzağınızda değil. Hani gözleri ve sözleriyle yiyip bitirmiş deriz ya, tıpkı buna benzer haneniz ayağa kalkmakta zorlanıyor. Negatif alanınız çok yoğun.
Bir sarıklı kişi var. Bu sarıklı kişi çıktığında dualar ettiğinizi, etmeye devam edeceğinizi söyler. Mücadeleniz çok büyük. Bilge birisi, bilge, bilgili ya da yol gösterici birisinin desteğini alacaksınız. Çok büyük bir yalnızlık, kalabalıklar içerisinde ne yalnız ne değilsiniz. İkisinin arasında ama kendi ruhunuzu, duygularınızı arıyorsunuz. Elinizden akıp gidenleri tutmaya çalışmışsınız. Bir anda kendinize geriye dönüp kızıyorsunuz. Ben bunları neden yaptım? Neden şunları yaptım, yapmasaydım dercesine bir konuya çok derin bir üzüntünüz var. Bu üzüntü sizin yüreğinizi duygusal anlamda hem yoruyor hem netice alamamaktan yana büyük bir yıpranış içindesiniz. Hanenizde iki kişinin sırrı ortaya çıkacak. Hanenize yakın ya da hanenizde olan birilerinin. Bazı sorunlar yaşadığımız süreçten dolayı olabilir ama çok üst üste haberler alacaksınız. Lütfen her konuda kendinize ve psikolojinize bu konuda daha güçlü destekler verin. Duadır, meditasyondur, artık hangisi sizin için uygunsa bu aralar zihninizin ziyadesiyle yorulduğu ve size özellikle hedef alan konular var. Evet. Bir şeyi kaybetmekten korkuyorsunuz. Bakın bu insan da olabilir. Parasal anlamda da olabilir. Almışsınızdır, ipotek ettirmişsinizdir ya da ötelemeli bir borç almışsınızdır. Nasıl yapacağınıza dair böyle çıkar yollar ararken kendinizi bulacaksınız. Elinizin tersiyle birini itmişsiniz. Bu ittiğiniz kişiden adeta size ver yansın edecek böyle isyankar, isyan sözleriyle, cümleleriyle sizi ters düz edecek. Bu insana söz vermek ya da bu insanla ilgili yapmak zorunda olduğunuz bir konuyu tekrardan düşünecek ve yerine getirmeye çalışacaksınız. Geçmiş hayatınızda, geriye dönük süreçte sizi ilgilendiren bir konu çok değilmiş ama bu konuda kendinizi tutamayıp sanki yön göstermiş olabilirsiniz, fikir vermiş olabilirsiniz. Buradan büyük bir dedikodu, büyük bir dedikodu, görünmez bir düşmanlık. Nasıl içlenmiş, nasıl içerlenmiş bu kişinin varlığından yakında haberdar olabilirsiniz.
Şurada bir küme var. Aile ve çevrenizdeki, akraba çevrenizdeki bazı insanlarla hoşgörülü olmak isteseniz de maalesef ki o insanların getirdiği, yani belki öncesinde geldi gitti ama adeta oraya bir ağırlık, bir negatif blokaj yüklü bir duygu bırakmış. Bu duyguyu temizleyene kadar çok uğraşacaksınız. Tam biriyle bir araya gelmeye çalışıyorsunuz. Burada böyle yakınlaşmışsınız. Fakat önünüze kocaman büyük büyük adeta kapılar kapanıyor. Siz çabalıyorsunuz açmak için. Bu kapıları kapatanlar var. Bu kapıları adeta sizin için zorlaştıranlar var. Belki de hayal edemediğiniz, belki de ilerimiz var mı diye düşünürken, kendinizi yıpratırken bu insanın hayatında sinsi bir oyun dönüyor. Bu oyunun farkına varacaksınız. Onun için çok büyük bir mücadele, büyük bir savaş başlatacaksınız. Bir türlü ruhunuzu, duygularınızı özgürleştirememişsiniz. Buradaki insanların üzerinizde böyle kocaman bir sanki sorumluluğu var ve bu sorumluluğu düşünürken kendi hayatınızda önünüze bakamıyorsunuz. Bir konu sizi fazlasıyla, ziyadesiyle düşündürüyor. Acaba nasıl, ne şekilde gelişecek diye siz düşünmeye başlamışsınız. Fakat yorgunluklar, olumsuzluklar hayatınızda adeta bu çerçevede dönmüş. Böyle ani ani öfkeleniyorsunuz, ani ani sinirleniyorsunuz. Bir anda duygularınız değişiyor, bir anda enerjiniz sanki en dibe iniyor. Gün içinde olur olmadık anlarda dalgalanan, adeta sizi dayanma gücünüzü, direncinizi kıran olaylar yaşıyorsunuz. Biraz sizin gözünüzden de böyle dönmüş bu olayların hepsi, tamamı böyle değil aslında. Fakat görüyorum ki sizin üzerinizdeki olanlar ya da insanlar ya da size sözü geçen birilerinin bu konunun üstünde adeta şanslarını zorladıklarını, sizin şansınızı zorladıklarını, hatta neredeyse elinizden her şeyi almak istediklerini görüyorum. Çok büyük bir düşmanlık, çok büyük bir iç huzursuzluk yaratan konular var. Bu insanlara karşı kendinizi ifade etmekte çok zorlanmışsınız. Çevrenizde olup bitenlere kulaklarınızı kapatıp, gözlerinizi kapatıp neler olduğunu düşünüp, nasıl bu hale geldiğini düşünmekten adeta yorulmuşsunuz. Çok güçlü, böyle bir iri yarı birisi size çok büyük bir merhamet duygusuyla, size çok büyük bir şefkat duygusuyla, sanki çok uzun zamandır beklediğiniz yanıtları verircesine, böyle şükür edercesine, elinizi yüzünüze sürüp amin ya da çok şükür dercesine çok sevineceğiniz bir gelişme yaşayacaksınız.
Evet. Böyle ucundan bucağından belki de çok ufak tefek haberler aldığınız birisi arkasında haberleşmeyi, iletişimini durdurmuş. Bu insanın ne yapmaya çalıştığını anlamıyorsunuz. Bakın bu bir sevgili de olabilir, bir dost da olabilir. Fakat ikilemleri var. Sizinle ilgili bir takım kuruntuları, şüpheleri, vesveseleri inanılmaz yoğun bu kişinin. Bu yüzden de yerli yersiz bir şekilde kafasına estiği gibi hayatınıza gelip hayatınızdan gidiyor. Bir kişi var ki onu hayatında tamamen etkilemiş. Üzerinizdeki olayların, yaşanmış bütün konuların adeta gündemini bu insan yaratmakta. Yine suya soralım. Burada özellikle evli olanların, evlilik ilişkisinde olanın, eşinde özellikle stresli davranışlar görenin şu anki huzursuzluğunun arttığını görüyorum. İçinden size söylemek istedikleri ama boğazında düğümlenenleri var. Bu çok sorunlu birlikte yaşayan ya da uzun vadeli ilişkiler için de geçerli. Bu davranış içerisinde bu kişinin içinden size söylemek istediklerini söylerken adeta volkan patlar gibi böyle nasıl büyük sözlerle, nasıl büyük cümlelerle, geriye dönüşü olmayan bazı cümlelerle aranızda diyaloglarda olduğunu görüyorum. Evet, arkalanmak, onay görmek isteyeceksiniz. Suyun titreşimlerinden anlıyorum ki bu enerjinin arasında karşımızdaki kişi size karşı bir iftira olabilir. Zihninde o kadar çok inanıyor ki, yani sizin haricinizde sanki her şeye ve herkese. Öyle etkileniyor ki aklında olanlar adeta duyduğunuzda sizi şaşırtan, bir o kadar da onun düşünceleri olduğu için içinden çıkamadığınız davranışlara yeltendirtmekte. Burada özellikle hanenizin altında, ev hanenizde, evet, bu genel anlamda bu videoyu izleyenlerin şans, talih, mutlulukla ilgili dileklerinin hızla artmasına da tabii ki niyet ediyorum. Tabii ki böyle de kodluyorum ama görülenleri de söylüyorum. Burada üzerindeki kısmetle ilgili, yani sanki kısmetinin ve şansının yeniden yaratılmasını istiyorsun. Bütün talihsizlikleri çekiyor gibi hissediyorsun.
Bir şanssızlık var ki bu senin ne peşini bırakmış, ne etrafını bırakmış, ne de etrafındaki insanları senden uzaklaştırmayı bırakmış. Adeta bir kara bulut resmen peşinde ama güçleniyorsun. Tam yendim, devirdim, ilerledim diyorsun. Bir şekilde tekrar yeniden karşına geçiyor. Yepyeni sıfırdan bir hayat kurmak için adeta çok büyük bir mücadele verdiğini ya da vereceğini görüyorum. Böyle bir içine çekilmiş, bir karamsar bir insan var. Elini uzatıyorsun. Her uzattığında sanki şöyle bir köpek ağzı gibi. Böyle her elini uzattığında oradan sana tekrar tekrar yeniden bir darbe geliyor. Kendi kendinin kul hakkına giriyorsun. Dikkat et, bu kadar da belki önemsememen gerekiyor. Artık kalbin katılaşıyor. Üzüle üzüle mutsuzlukların artıyor. Özellikle hanenizdeki kişi hasta mı ya da uzun zamandır stresi, kızgınlığı, öfkesini sizden çıkartan biri mi bilmiyorum ama bu insanla ilgili böyle bir sanki bardağı taşıran son damla gibi bir yalnız kalma, bir yalnızlık sürecine gitme gibi bir duygu sizi biraz güçlendirebilir. Yeni bir plan yapmak ve bir şeyleri tekrardan hayatınızda öne çıkartmak isteyeceksiniz. Kendinizle ilgili çok önemli bir plan verecek. O verdiğiniz planı uygulamadıkları için de fikir ayrılığınız sizin aranızdaki sorunun sanki patlama noktası olacak. Kendinizi bir dipsiz kuyuda hissediyorsunuz uzaklaşmak istedikçe, hayatınızdan çekilmek istedikçe ya da uzaklaştırmak istedikçe bir türlü o dibini göremediğiniz ama çıkışını da bulamadığınız bir tünel gibi bir kuyu. Çok yakın zamanda bir destek gelecek bu konuda size. Ruhunuzu, duygularınızı adeta yeniden kendinizi oluşturduğunuzu hissedeceksiniz. Sanki sabrınız tükendikçe, sabrınız bittikçe, daha dayanamam dedikçe sabrınızın arttığı bir konu var. Çelikten yani sabrınız gerçekten de derler ya, Eyüp peygamber sabrı anca bu kadar olur. Yani bu yüreğinizdeki bu sıkıntılar halinizden anlamayanlarla beraber giderek artmış. Evet, kendiniz için böyle ama önünüzde böyle bazı insanlar var. O insanlar için de çok büyük bir emek veriyorsunuz. Verdiğiniz bir konuda da netice alacaksınız. Üzülmüş üzülmüş içinizdeki bazı konuları aydınlatmak için uğraşmışsınız ama çok güzel bir iç rehberiniz var ya da dış rehberiniz. Böyle bu rehberlik alanında ilerliyorsunuz. Adeta duygularınızın kılavuzu olmuş, her şey sanki yoluna girmek üzere gibi böyle bir keyifli, böyle bir motivasyonunuz, enerjinizin yükseldiğini görüyorum. Hemen burada bir enerji falına geçelim.
Evet, aramasını beklediğin biriyle ilgili bir farklı konu ortaya çıkıyor. Aramaktan, konuşmaktan ziyade iç fikirleriniz yarışacak, iç fikirleriniz kargaşaların, karmaşaların, adeta problemlerin ortada olduğunu göreceksiniz. Yine enerji falının detaylarında hissel anlamda birisinin size karşı duygusal ifadesinde kabaran egosundan kaynaklı yapamadığını, bazı duygulardan kaçtığını, kendisini saklayıp kendi duygusallıkları arasında enerjisinde hiçbir şekilde pozitif düşünceye asla sahip olmadığını göreceksiniz. Yani hep karamsar, hep korkulu, hep işin en kötü tarafını düşünen birisi. Bu yüzden de dıştaki verdiği yansımanın tam tersine sizin hayatınızla ilgili çok farklı, çok farklı hissiyatları ve beklentileri var. Biraz zorlayan, duygularınızda size adeta kül attıran bir insan ama yine de bahsettiğim gibi bu kişiyle iletişimle ilgili bütün kaygılar, bütün manik depresif ruh hallerini gördükçe ona bazı konularda hak vereceksiniz. Bu insan bunu kendi iradesiyle yapmıyor. Ve aranıza giren bazı soğukluklarda sizin de iradeniz yerinizde değil, adeta kukla gibi olmuş. Bu insanı da yöneten birisi var ya da sizin ondan uzak durmanızı isteyen birisi var. Aniden soğumalar, aniden soğukluklar, aniden problemler ortaya çıkmış. Evet, enerji falımızın detaylarında özellikle maddi konularla ilgili önünüze 3 kapı açılıyor. Sanki hangisine gitseniz, geçmişi, şimdiyi ve geleceği aynı anda yaşayabileceğiniz, aynı benzer bazı sorun ya da problemlerin ortasında olacağınızı görüyorum. Fakat açılacak 3. kapı sizin şansınızı, adeta kısmetinizi, maddi manevi anlamda hanedeki para girişini adeta dengeleyecek. Evet, birinin sohbeti, birinin konuşmalarındasınız sürekli. Yani kulağınızı çınlatmaktan asla vazgeçmiyor. Fakat kendisi de adeta görünmez. Görünmez. Yani görünmek istemiyor, ortada değil ama sizle ilgili sürekli fikirleri var ve sizin kalbinize doğuyor sürekli bu. Farkındasınız sanki. Şurada bir ergen birisi var. İnanılmaz tartışıyorsunuz, fikir çatışması var.
Ya da onunla ilgili inanılmaz derecede geleceğiyle ilgili düşünürken kendinizi yıpratıp harp ediyorsunuz adeta. Yolda yürüyorsunuz, düşüncelisiniz. İş yapıyorsunuz, düşüncelisiniz. Hep kafanızda bir yorgunluk, zihninizde bir mutsuzluk. Ne kadar kendiniz için bir şeyler yapsanız da kalktığınızda yeniden mutsuzluk. Hep sanki mutsuzluğunuza uyanıyorsunuz. Her gün takınmak zorunda olduğunuz bir maske var. Herkese farklı farklı hissediyorsunuz. Burada duygusal anlamda bu depresif duyguları sıyırmak ve güçlenmek için çok önemli ve çok özel yollar deneyeceğinizi görüyorum. Ve başarılı da olacaksınız. Birbiriyle görüşmeyen insanlar var. İki küme haline gelmişler. Bu insanlarla birlikte beraber bu kümelerden çıkacak bazı insanlar orta yolu bulacaklar. Kalabalıklar bir araya geliyorlar. Bazı şeyler kimsenin aklına gelmeyen bazı şeyler sebep olacak. Evet, enerji falımızın detaylarında kişisel anlamda görüyorum ki bazı sağlık konularınızla ilgili bazı tedirgin olduğunuz, kendinizden huylandığınız bazı konularda bilgilere ulaşacaksınız. Hanenizde böyle birkaç tane resmi belge, evrak ya da işlerle ilgili konularla ilgili pürüzleriniz olacak. Bunlarla ilgili özel bir süreç bekliyor sizi. Birisi sıkı sıkıya avucunda sizin sanki haklarınızı tutuyor. Bu insandan haklarınız gelecek. Zor da olsun gelecek, olacak. Olacak, evet. Kocaman bir kara çalı var böyle arada oturmuş. Bakıyorsunuz şu kara çalı bir gitse de. Bir rahatlasam, bir huzura ersem, bir mutlu olsam diye düşünmüşsünüz. Bu kara çalının altı adeta köklenmiş. O kadar emin ki sanki bu kara çalının orada oluşundan huzursuz ama ses çıkartamayan birileri var. Bu kara çalı için adeta ellerinizi dikene böyle sokmuşsunuz acıtırcasına adeta onları dermeye, temizlemeye çalışıyorsunuz. Bıraksanız tamamen köklenecek. Tutsanız sanki o dikenler elinize batıyor. Evet. Enerji falımızın detaylarında evet, görebildiklerimi yorumladım. Burada özellikle kısmete bağlı konularla ilgili enerjiniz açılsın inşallah. Derin bir yalnızlıktan geçiyorsunuz. Gözleriniz sanki bağlanmış.
Sizi görenler sanki öylece yanınızdan geçip gidiyor. Sanki siz görseniz, sanki duygu diye bakamıyorsunuz. Böyle kısmetler adeta etrafınızda ama bir şeyler var ki ne alabilmiş, ne ilerleyebilmiş, ne kendinizi göstermiş, ne gördüğünüzü alabilmiş değilsiniz. Nasibiniz bu konuda biraz kapalı. Evet. Enerji falım normalde birebir kişiye baktığımda blokajlarını da tarar ve detaylar verir. zeynep198100@gmail.com adresinden bana ulaşabilirsiniz detaylarınız için. Evet, buradaki detaylarım, görebildiklerim bunlar. Evet, işi yokuşa süren birisi var. Bu insanla bir yokuşun başında gelip sanki biraz inatlaşmalar söz konusu ve bu inatlaşmaların arkasında karşılıklı sulh olabileceğiniz bir koşul çıkacak. Ondan sonrasında sanki ellerinizi böyle bir hani şöyle bir oh iyi oldu gibi çok basit ama çocuksu bir hareket vardır ya. İşte sonra dönüp böyle keyifle oh çok iyi oldu dercesine, çatla dercesine birilerine bakıp böyle adeta nispetinizi yapacaksınız. Adeta havanızı atacaksınız. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Böyle havanız da öyle yerinde olacak ki elimin titreşimleri bile yükseldi. Böyle kıpkırmızı <laughs> oldu. Enerjisi açıldı. Demek ki çok sevineceğiniz bir gelişme yaşayacaksınız. Hadi hayırlara vesile olsun. Evet sevgili dostlar, güzel bir falımızla birlikte beraber olduk. Suyun enerjisi kapan kapan kapan. Çok teşekkürler sevgili suyumun enerjisine, kurşunuma, su falıma, duru görüme ve enerjime böyle sizin için bir açılım yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Çok teşekkürler ediyorum. Güzel enerjilerle yeni bakımlarda görüşmek üzere. En güzele emanet olun. Sevgi ve ışıkla kalın. Kocaman öpücükler. Hoşça kalın.